Erkan. Oğlum açsana kızın telefonu. Kaçtı arıyor. Geri de dönmüyorsun. Ayıp oluyor oğlum.
Ben ararım sonra onu abi.
Aslanım sen niye böyle yapıyorsun? Ha? Bak eğer sözün nişanı dert ediyorsan.
Sağ ol abi. Ya hal böyleyken sözlü nişanda düşünecek durumda da değilim zaten.
Erkan oğlum sen niye böyle yapıyorsun? Kız sana destek olmaya çalışıyor, kol kanat gelmeye çalışıyor. Niye kızı görmezden geliyorsun aslan? Ha?
Benim kimseye görmezden geldiğim falan yok ki abi. Filiz benim bu hayattaki en değerlim. Sen biliyorsun. Onu üzmek bu hayatta isteyeceğim en son şey. Ama şu halime bak abi ya. Bir girdabın içindeyim ve kendime bile hayrım yok. Ve bu girdabın içinde böyle debelenip dururken onu da yanımda sürükleyemem. Kendi acılarımın da, mutsuzluğumun da yükünü ona yükleyemem Sefer abi. Filiz bunu hak etmiyor.
Oğlum ne biliyorsun? Belki Filiz çıkaracak seni o girdaptan. Zamanında annem beni çıkarmadı mı? Bak Erkan böyle yaparak Filiz'e de kendine de haksızlık ediyorsun aslında.
Anlamıyor Sefer abi. Anlamıyor. Bak ben... Uf. Ben o toprağın altına annemle birlikte bir parçamı da gömdüm abi. İflah olmam ben artık. Benim kimseye yararım dokunmaz. Ben şu saatten sonra ne kendime ne de Filiz'e mutsuzluktan başka bir şey veremem abi.
Erkan. Oğlum kendini toplaman lazım bak. Ölenle ölünmüyor aslanım. Senin hayatına devam etmen gerekiyor. Senin hepimiz için güçlü kalman gerekiyor Erkan. Ömür dediğin nedir oğlum? Ha? Bir kelebeğin kanat çırpışı gibi. Gözünü açtın kapadın ömür geçti. Hala sevdiğin yanındayken kıymetini bil aslanım, sonra pişman olursun. Bir bakmışsın yıllar geçmiş oğlum. Geriye ne kaldı? Yaşayamadığın günleri pişman. Sevdiğin hasretiyle yanıp tutuşan yüreğin.
Niye açmıyorsun? Seni çok merak ediyorum. Ne yapıyorum ki ben ya? Konuşmak istese açardı zaten telefonu.
Filiz. Ne oldu, neyin var senin?
Bir şeyim yok, iyiyim Asuman abla.
İyi falan değilsin. Bir şeyin var söylemiyorsun. Ne oldu, Erkan'la mı ilgili?
Aramızda artık duvarlar var. Görünmez duvarlar. Yani bir türlü ben aşamıyorum o duvarları. İzin vermiyor. Gerçi ya, yaşadığı şey kolay değil. İçinde ne fırtınalar kopuyor biliyorum ama yani elim kolum bağlı işte. Görüyorsun, hiçbir şey yapamıyorum ben. Keşke yanında olup acısını paylaşmama izin verse. O zaman her şey daha kolay olurdu ikimiz için.
Güzelim benim. Bak sen kendi ağzınla söylüyorsun. Yaşadığı hiç kolay bir şey değil ama. Öyle herkes kolay kolay atlatamaz ki bunu. Ona birazcık zaman ver, olur mu? Bak emin ol. Onun da yarası kabuk bağladığında senin de yanında olmana izin verecektir.
Ama benim sabredecek gücüm kalmadı Asuman abla. Yani onu öyle dağılmış halde görmeye dayanamıyorum ben. Bir şekilde konuşmanın bir yolunu bulmam lazım.
Gel bakayım haydi. Oo! Siz oturuyor musunuz mu hala? Hadi geç kalacağız haydi haydi.
Tamam anneciğim, sakin ol, geliyoruz.